Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Arda ile beraber ilk lig maçını yapacağız. Lan yanlış tuşa bastım. Olmazsa olurumuz arkadaşlar. Olmazsa olmazımız Ata Kemal. Ata Kemal'le yaptığımız maçlarda kim vardı? Sen var mıydın? Senle yaptığımız maçlarda Ata Kemal var mıydı? Vardı. Lan! Ümidi gibi şey yaptım ya. Orta açtım. Attım, sonra kafayla indirdi, vuracaktı. Hocam hiçbir şey yok. Ronaldo yapmadı ya. Ronaldo benim uğurlu sayımı taşıyor. Uğurlu. 2. Dağıtırım şimdi seni Ronaldo'yla ha. Hayır, sana diyorum. Senin ilk 11 kadronda Immobile yok bir kere, yallah. Gel Van Dijk, Van Dijk, Van Dijk, savunmada Van Dijk. Hocam Van Dijk'ın ayağına kayıyor bile bile. Çakala bak. Demek ki o zaman şuta bastın ya. Şutun yerine kaymak geliyor ya. O yüzden olabilir. Bak Rümengi. Rümengi sahibinde iyi oynar yalnız kardeş. Peter Cech. Peter Cech. Verdi pasını Griezmann'a. Ne? He. Leno genç oyuncu.
Bentancur'um. Ne güzel açmıştım ortayı. Kafayı vurdun da kalecine düşürdün topu. Evet, penaltıları da. İnşallah penaltılara kadar kalmayız. Berabere bitmesini istiyordur o. Ronaldo, ay Rivaldo. Kel kafasından, kel kafasını, kel kafası Rivaldo. Rümengi sahibinde iyi oynar. Bunu sana söylemiştim. Sahibinde. Öyle şutları bende atar. Böyle top kapmasına bir şey demiyorum ama öyle şutları, öyle golleri bende atar. Yani kafamı da sakatlamadan bırakmadım. Bravo. Allah'ım inşallah gitmemiştir. Ama abi sarı kart gördü. Lan Lengelt ver pasını. Ama abi kırmızıyı görüyordun ha. Lan çok temiz kaydı ya. Cafu, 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 Cafu. Götze, Götze. Lengelt. Rivaldo. Griezmann. Lengelt bu arada 89'luk geliyor. 92'ye bastım. Ondan sonra Van Dijk çıktı. 91, onu basmadım. Defansın bomba arkadaşlar. Cafu, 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 Cafu.
Lan Cabbar Hasan'ı nasıl atamadı? Arda, bingo var mı? Bingo. Niye? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. 3 puanı ben aldım. Hepinize görüşürüz.